Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzeller güzeli Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Güzel oyuncu Instagram hesabının hikaye bölmesinde takipçileriyle yeni bir fotosunu paylaştı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinde başrol oynayan Demet Özdemir'in performansı herkes tarafından çok beğeniliyor. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin otuz dördüncü bölüm fragmanı henüz gelmedi. Gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.